Boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor.
Elin mi?
Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor.
Gitti ama. Aldığım en baş gitti.
Destanı öksüz, sükutu derin.
Ne yaptın, sildin mi?
Meçhul askerin. Şehitler tepesi boş değil.
Sen alırken oldu.
Biri var bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor.
Yo, ben şey yaptım, hala çekiyorum. Alırken oldu işte.
Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli. Tuttuğu bayrak belli.
Başkasından alırsın.
Kim demiş meçhul asker diye?
Ey Türk vur! Günahkar gömleği biçenlere vur! Kemikten taslara şarap yerine şehit kanını içenlere vur!
Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Çanakkale geçilmez.
Çanakkale geçilmez.
Çanakkale geçilmez. Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin baktığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Düşman acımasız, düşman kararlı, düşman inatçı. Düşman Çanakkale'ye geçip Anadolu'yu işgal düşüncesinde.
Siperlerimiz tarumar, Mehmetler gazi, Mehmetler şehit.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Türk tarihi yeniden yazılırken burada Çanakkale inledi. Mustafa Kemal doğdu Bo- Boğaz'da, Bolayır'da.
Denizlerimiz kanlı, gözlerimiz barut dumanlı. Düşmanlarımız çok, acımızın ise ortağı yok. Koşullar çetin, zaman dar.
Ama başımızda artık bir Mustafa Kemal var.
Burası bizim yurdumuzdur.
Canımızdır.
Kanımızdır.
Aldığımız nefes, Bu toprak, bu gök, bu deniz bizim yurdumuzdur.
Verdiğimiz candır.